Evet değerli dostlar, gene beraber Prizren'i karış karış geziyoruz. Bizden, kültürümüzden çok çok e, kültür varlığı var.
Evet.
Yani geze geze bitmiyor ama ana hatlarıyla size anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi neredeyiz hocam? Bize anlatır mısınız?
Evet. Arkamda görmüş olduğunuz eser yine caminin tam arka avlusuna dengeliyor. Burası Gazi Mehmet Paşa'nın bir zamanlar bir dönemde faal olarak kullanmış olduğu medrese. Yani Gazi Mehmet Paşa medresesi olarak yapılıyor.
Medrese.
Genç öğrenciler burada efendim medrese eğitimini almışlar. Medrese tahsilini almışlar. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar.
Hı.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında ise Arnavutların ilk Prizren Birliği'nin oluşumu olmuş olduğu yerdir.
Hı.
Biliyorsunuz bin sekiz yüz yetmiş sekizde Berlin Kongresi oluyor.
Evet.
Berlin Kongresi'nde yavaş yavaş Osmanlı Devleti artık Balkanlara efendim e, birçok bölgeyi kaybetmeye başlıyorlar.
Feda etmeye başlıyor.
Yani Batı Balkanlardan başlıyor bu serüven.
Evet.
Aslında Berlin Kongresi son aşamadır. Bu Karlofça Anlaşması'yla başlıyor. Daha önce daha daha öne inersek.
Evet, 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 tabii bakıyorum. Evet.
Fakat efendim burada Arnavutlar bir toplantı yapıyorlar. Bir merkez haline getiriyorlar ve ilk toplantı merkezi arkamda görmüş olduğunuz o dönemlerdeki Arnavut beyliklerin toplanma alanı olarak biliniyor.
Leş Birliği vardı. O şeydi galiba değil mi? İskender Bey zamanında.
O zamanlar Arnavutluk bölgesi orası.
Hmm.
Leş kasabası var. Küçük bir belde.
Evet. Evet.
İskender Bey ise yani Osmanlı dönemlerinde Fatih Sultan Mehmet Han dönemine tekabül ediyor.
Biliyorum, biliyorum.
İkinci Murat. O dönemlerde efendim yani bir Osmanlı paşası olarak görev yapıyor.
Aha.
Ondan sonra da isyan ediyor Osmanlı Devleti'ne karşı. Orijinal ismi George Castriot'tur.
Nasıl, nasıl
Bu Venedik, Venedik'in baskısı üzerinde olan bir, oluşan bir şey.
yapılan bir şeydi.
Ama burada Arnavutlar ya diyorlar ki artık Berlin'de işler belli. Batı Balkanlar elden gidiyor. Bu sefer ne yapmak lazım? Bu sefer bir e, kendi aralarında bir birlik oluşturdular. İşte o dönemlerde efendim Naim Fraşır, ondan sonra Abdül Fraşır, buradaki beylikler, ağalar, beyler, bazı Bektaşi dedeleri o dönemlerde devreye giriyorlar. Ve efendim o dönemlerde artık kendi üzerine bir politika belirliyorlar. Ya Osmanlı ile beraber hareket edelim ya da bir bağımsızlık oluşuma doğru yol alalım.
Gidelim.
O toplantıların yapılmış olduğu noktalardan bir tanesi de burasıdır. Prizren Birliği'dir.
Sonra sonuç olarak bağımsız olarak
Sonuç olarak efendim bağımsızlık yolunu izliyorlar ve Arnavutluk e, yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz on ikide bağımsız oluyor.
kararı çıkıyor.
Fakat İşkodra'da Hasan Rıza Paşa var.
Hı hı.
Meşhurdur.
Evet.
bin dokuz yüz on üç yıllarına kadar da İşkodra Kalesi'ni bırakmıyor.
Bırakmıyor. Bırak.
Osmanlı'nın Rumeli topraklarından ayrılmış olduğu en son nokta İşkodra'dır.
En son İskoçya
Ve e, Cennet Mekan Sultan Abdülhamit Han'ın da koruma alaylarında hep Arnavutlar yer almıştırlar.
Arnavutlar alıyor.
Yani e, Arnavut da kelime anlamında geriye dönmeyen demektir aslında.
Aynen öyle, inatçı. Oradan geliyor.
Yani inat meşhurdur. Geriye dönmüyorlar. Bir yere gittiği zaman e, Arnavut beylerin şöyle bir ifadesi vardır. Biz Rumeli gazileriyiz, kelle veririz ama kaleyi teslim etmeyiz. Medreseye veya müzeye doğru geçiş yapalım. Buyurun.
Evet, şimdi neredeyiz?
Şimdi tam medresenin veya meydanın ortasındayız. İkinci katta görmüş olduğumuz sanat galerisi müzesi olarak kullanılıyor. Alt katında etnografya müzesi olarak günümüze değerlendirilmiş. Yani kılık kıyafet üzerinde Arnavutların yöresel kıyafetlerinin sergilenmiş olduğu bir yer. Sol taraftaki binada diplomatik müzedir.
Hmm.
İçinde haritalar, anayasalar, belli anlaşmalar, kongrelerden alınan kararlar ve bu kongrelere iştirak edenlerin de fotoğrafları mevcuttur. Yani günümüzde burası Prizren'de bir müze olarak kullanılmaktadır.
Şu medresenin olduğu yer ilk olarak medrese binası olarak yapılmış değil mi?
İlk olarak medrese binası olarak yapılıyor.
Camiyle beraber beraber.
Camiyle beraber. Caminin ek binası.
Hazinesi gibi, hazinesindeki.
Caminin hazinesi olarak bin sekiz yüz yetmiş sekize kadar medrese olarak görev yapıyor. Ama dediğim gibi günümüzde bir müzedir. Bir de ayrıyeten de Kosova ile alakalı alınan herhangi bir önemli karar, bir diplomatik anlaşma veya bir protokol imzalanması burada imzalanır. Prizren, Kosova'nın kültür başkenti olduğu için de genelde bunun üzerinde çalışmalar.
Bu müze olarak ücretli mi, halka açık mı, ücretsiz?
bir euro kişi başı ücreti var.
Giri var.
bir euro.
Her iki, yani bir tane alınca içine giriyor musun?
Ama öğrencilere serbest. Öğrenci iki tarafı da aynı ücrete görüyorsunuz.
Ayrı ayrı.
Yok. bir euro iki tarafı.
Aynı ücrette.
Yani komple bu alanı iki tane farklı müzeye gezebiliyorsunuz.
Peki iki tane farklı müzelere geçiyoruz. Şimdi e, eski medresenin oradan çıktıktan sonra e, yan tarafta bir heykel dikkatimizi çekti.
Evet.
Bu heykelde bir e, hikayesini dinleyelim. Osmanlı Paşası'na benziyor. Neden buradaymış? Onu biz bize anlatalım.
Şimdi şöyle bakın, arka tarafta görmüş olduğunuz efendim üç kişi, biri oturuyor. Aslında işte e, bu e, bıyıklı olan e, heykel e, bizim e, Ömer Prizreni dediğimiz, ondan sonra İsa Boletini ve İsmail Çemali, yani bunlar Arnavutluğun temellerini, bağımsız temellerini atan kişilerdir. Ve Avlonya'da, Vlora'da bin dokuz yüz on iki yıllarında Arnavut bayrağını diken ilk Arnavutluğun bağımsız sembolü olarak efendim e, bilinen kişilerdir.
Evet. on ikide
E, Arnavutlar için de önemli şahsiyetlerdir. Bağımsızlığını efendim kuran kişilerdir. Ama bin sekiz yüz yetmiş sekizde de bu kararı alıyorlar. Yani bu mekanizma o dönemlerden beri başlıyor.
başlıyor.
bin dokuz yüz on ikide de tecelli ediyor. Öyle diyelim sizlere. O vesileyle de Prizren'de de Arnavut tebaası yaşadığı için de bu heykeli veya bu üç kişiyi burada e, önemli kişiler olarak meydanda alıyorlar yani.
Hı hı. He, o ölümsüzleştirmişler bunları.
Özümleştiriyorlar yani.
Evet. Evet, çok teşekkür, teşekkür ederiz.
E, rica ederim.